Evet arkadaşlar, hepinize selam, ben BilgeHan. Bugün FR Legends oynayacağız. Yani sesim pek modda değilim. Daha yeni uyandım. Saat kaç? Saat 8. Ama olsun. Biz bir garaja geçelim o zaman, ne yapalım? 19 tane şey var. Oyna abicim. Direkt pratik. Abi ben niye böyle şey yapıyorum? Geri. Ana. Bir dakika, ayarlar. Şimdi kontrol. Böyle olsun. Tamam. <clears throat> Güzel ha. Oyun oynamalıyım da bayağı oldu. Ama çok fazla gaz çıkartıyor. Yani gaz derken arkadaki. Hoppala. Ne yapıyorum lan ben? Aa bak böyle ne güzel. Çarparım lan izleyicilere. Aha bak bu daha güzel ama. Hoppa. Kaç basıyor peki? Bakamadım. Bir garaja gidelim hocam. Evet, arabanın yani arasını anlattık ama olsun. Rüzgarlık. Rüzgarlık bence iyi. Direksiyon.
Hatta ben bir özelleştirip geliyorum. Evet arkadaşlar, şey bitti. Güzel bir tane araba yaptım. İçi de çok güzel oldu. Hadi bir geçelim pratik oynayışı. Bu olsun. Şimdi hocam böyle değil. Hanım, heh. Bir böyle bakalım. Abicim tamam, bir içini göster. Of. İçi de yakıyor ya. Gösterge bile koydum. Bakın. Koltuğu da böyle görüyoruz sanırım. Göremiyoruz. Adamımız böyle. Bam. Eksi 20 mi? Ne? Arabayı yine bozduk. Lan bu ne yine?